İyi akşamlar, merhaba ruh ailem, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım, keyifler yerindedir. Hadi gelin bakalım, anın enerjisinde ruh halimiz nasılmış? Neler yaşıyormuşuz? Ee, ilahi sistemden bununla ilgili mesajlarımızı alalım. Bakalım ne kadar doğrulanıyor, ne kadar doğrulanıyor? Yani duygularınızı ne kadar ifade edebiliyorum? Bir buna bakalım. Sonra da bu duygularla ilgili işte kalbinizin bağlantılarından mesajlar alalım. Sonra eğer para ve kariyerle ilgili problemler varsa onlar için tavsiyeler alalım. Sonra da evren mesajlarımız, yüksek benlik mesajlarımız ve melek mesajlarımızla da e, açılımımızı bitirelim, olur mu? Hadi gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi sistemi ve meleklerin yardımıyla şu anda anın enerjisinde ruh halimiz nasılmış? Bismillahirrahmanirrahim. Kolektif açılımlar arkadaşlar. Eğer uyumlanıyorsanız alma verme dengesi için lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım, olur mu? Ee, eğer uyumlanamıyorsanız da zaten e, açılımı sonuna kadar dinlemenize gerek yok. İsterseniz çıkabilirsiniz. Evet, geliyoruz bakalım. Evet, gelelim bakalım. Elimizde ne var? Kupası var, Aziz var, kılıç dörtlüsü, tılsım dokuzlusu ve deste altında kupa şövalyesi var arkadaşlar. Duygusal bir konu var galiba anladığım kadarıyla. Çok sevdiğiniz biri olabilir. Kupa şövalyesi, aşk ve romantizm, beyaz atlı prens ya da beyaz atlı prenses de olabilir. Bununla ilgili bir kart. Duygusal bir ilişki durumu söz konusu anladığım kadarıyla şu anda anın enerjisinde ve kupa şövalyemiz harekete geçmiş. Duygusal bir ilişki başlatmak istiyor. Bu siz de olabilirsiniz, karşınızdaki de olabilir. Artık siz kendinize göre alın. Zamanı da Temmuz zamanı, yengeç dönemi. Bakalım böyle bir şeyler bekliyorsanız olabilirmiş gibi. Evet, kılıç dörtlüsünden kupa asımız nedir? Burada da zaten kupa asıyla da aşk, sevgi, mutluluk, ilham, fırsat, güven, ha, işte bütünleşme, aşkta büyük şans, mutluluk ve derin duygulardan bahseder. Eğer kariyerle ilgili dinliyorsanız da şanslı bir döneme girdiğinizi söylüyor kartlarım. Sonra kılıç dörtlüsüne geliyorum. Uzun zamandır hareketsiz kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kısıtlanmış, engellenmiş olabilirsiniz kılıç dörtlüsüyle. Kendinizi engellediğiniz ya da engellediğiniz insanlar olabilir ya da engellendiğiniz insanlar olabilir hayatınızda. Ama burada ne diyor Tılsım dokuzlusu bize? Diyor ki bolluk ve bereket seninle diyor. Artık bunun zamanı geldi diyor. Aşkta şans, güven ve istikrarlı bir gelecek, e, gelecek olabilecek biriyle bir bütünleşme durumu söz konusu olabilir. Elinde bir kuş var Tılsım dokuzlusundaki hanımefendinin. İşte bu kuş belki size bir haber getirecek olabilir. E, aynı zamanda toprak elementini e, bize aslında gösterir. Ve bu toprak elementi de aslına bakarsanız daha böyle köklü ilişkilerden bahseder. Tılsımlar bize köklü, Ee, uzun vadeli ilişkilerden bahseder. Kariyerde de aynı şekilde başarı ve şans sizinle diyor birçok kartımda. Bayağı güzel kart. Kupası, onunla beraber tılsım dokuzlusu, kılıç şövalyesi güzel kartlar. Aziz de var arkadaşlar elimizde. Ee, beklediğiniz kişi bir aziz olabilir. Aziz kimdir? Böyle geleneklerine bağlı, işte günümüz değil de daha çok hani yenilikçi değil de daha böyle aile babası gibi ya da eğer beni e, izleyen arkadaşlarım bir hanımefendi ise aile babası gibi alsın. E, eğer bir beyefendi ise de böyle hanım hanımcık ev hanımı işte ya da böyle geleneklerine bağlı bir hanımefendiden bahsettiğimi baz alsın. Aynı zamanda sezgileri güçlüdür, ruhsal güçleri vardır, gelenek ve göreneklerine bağlıdır. Böyle bir aziz karakteriyle ilgili bir hareket durumu söz konusu arkadaşlar. Ee, ya da yeni bir meslek edinmek istiyor olabilirsiniz. İşte bu onunla beraber danışmanlık verebilecek e, kapasiteye sahip bir azizdir aslına bakarsanız. İlahi güçleri olan, e, iradesi güçlü olan, eski geleneksel ve dindarlık boyutu, eğer bir dindarlık boyutunda da bir kişiden bahsediyor olabilir aziz bize. E, baktığımda kartlarımın çoğu su kartımız var elimizde, toprak kartlarımız var, hava var, toprak var, su var. Arkadaşlar aslına bakarsanız genel olarak şu anda bahsettiğim burçlar e, yengeç, balık, akrep, onunla beraber boğa, başak, oğlak kartlarından bahsediyorum şu an elimdeki kartlarla. <coughs> Peki, peki böyle bir süreçtesiniz ya. Hadi gelin bakalım. Hmm, aynı kartlardan devam edeceğim. Hadi gelin. Klasik tarot kartlarımla devam ediyor olacağım. Peki siz bu süreçle ilgili kararsız kaldım. Gelin ya. Evrenden mesajlar alalım. Bu süreçle ilgili. Özür dilerim. <laughs> Kafam karıştı. Bayağıdır açılım yapmıyordum. Özlemişsinizdir beni umarım. Ee, evrenden bu konuyla ilgili destek alalım. Sonra yüksek benliğimizden alalım. Sonrasında meleklerimizden alalım. Peki siz şu anda anın enerjisinde bu süreçle ilgili, bu gelen giden muhabbetleriyle ilgili anda ne yapmalıymışsınız? Evrenden tavsiyeler alalım. Her tavsiye, her destemden üçer tane tavsiye alacağım arkadaşlar. Şimdi evrenin tavsiyelerini alıyorum. Önce Bismillahirrahmanirrahim. Evet. <coughs> Yüksek benliğimizin tavsiyelerini alacağım. İstiyorsanız burada tavsiyeleri alırken bir, iki, üç diye de seçebilirsiniz.
Ama e, ister, istiyorsanız hepsi için de uyumlanabilirsiniz. Ben grup grup ayırmış olacağım şimdi. Oh, pardon arkadaşlar. Dönen kartları almıyorum. Zaten bayağı döndü. Heyecanlı bir, bir açılım oluyor galiba sizin için. Bilmiyorum artık. Ama güzel kartlar geldi. Bence bu konuyu, biz konuyu tatlıya bağlarız bu konuyu bu akşam. Hadi bakalım. Şu anda anın enerjisinde. Evet, gelin bakalım. Bir de melek mesajlarımızı alalım. Melek, ay bunu bir <coughs> çok tüttürüyorum. Sigara içmeyen biri olarak uzun zamandır sigara içiyorum. O yüzden böyle bir öksürüktür, gıcıktır, bir de polenlerin alerjisidir falan derken çok öksürdüğüm, aksırdığım bir sürecim var. Çok çok özür diliyorum hepinizden. Ve son olarak Oracle kartlarımdan da tavsiye alalım. Sonra kalbinizin bağlantıları ve kariyer iş farklı fırsatları ile ilgili de sorularımızı soralım. Oradan da konu başlıkları alalım. Orayla ilgili neler bilmeliyiz? Bir saniye ya, şunu alacağım, vazgeçtim. Evet. Şimdi birinci grubum için evren mesajım ne? Merak. <coughs> Evren diyor ki merakınızı geri kazanın ve biraz eğlenin. Hayatı bu kadar ciddiye almaya gerek yok diyor. Arkadaşlar bir şeyleri merak etmek istiyorsanız kendinizle ilgili ya yeni şeyler öğrenmek üzere aslında bakarsanız meraklarınız olsun diyor birinci grubum için. Ee, yeni hobiler edinebilirsiniz. Merak ettiğiniz bir hobi varsa onunla ilgili hemen bir başlangıç yapıp mesela ben inanılmaz samba kursuna gitmek istiyorum bu son zamanlarda. Ee, ve yoga öğrenmek istiyorum. Hani bunlarla ilgili hızlıca aksiyon almayı planlıyorum aslına bakarsanız. Yeni şeyler öğrenmek için doğru zamandaymışsınız. Evren size bunu haber veriyor. Ve yüksek benliğiniz diyor ki bu dönemde finansal güce sahip olacaksın diyor. Arkadaşlar bolluk bereket size doğru geliyor olabilir. Bakın havala, havada dolarlar uçuşuyor. Ee, bir e, kazanç elde edebilirsiniz. Maddi bir kazanç geliyor olabilir size. Yani beklediğiniz bir yerden para varsa o gelecek olabilir. Ya da ne bileyim yeni bir yatırım yapacak olabilirsiniz. Ya da yaptığınız bir yatırımın size pozitif olarak geri dönüşü olacağını söylüyor. Meleklerimizden gelen mesaj yol gölge diyemedim. Yol gösterici yıldız. Yön, rehberlik ve aydınlanma diyor. Arkadaşlar şu anda yıldızlar size rehberlik ediyor. Astrolojiyle ilgileniyorsanız burcunuzun, doğum haritanızın biraz bir bakın e, nedir bu dönemde? Sizinle alakalı bir şeyler olabilir. Sezgilerim bana direkt astrolojiye, hani burcunuzla ilgili yorumları dinlemenizi tavsiye ediyor. Çünkü orada bir aydınlanma var diyor arkadaşlar. Yön gösterici yıldız bakın. Gökyüzü şu an size bir şeyler anlatıyor olabilir arkadaşlar. Bunu önemseyin olur mu? Astrolojiyi biraz dinleyin bakalım. Burcunuza göre <coughs> Benim en çok sevdiğim Mine Ölmez mesela. Ben ona dinlemeyi bayılıyorum. Ee, Nuray Hanım da vardı ama Nuray Hanım'ın soyadını hatırlamıyorum. Ve Oracle kartlarımızda bilmeniz gereken mesaj yılan. Ara bozucu kimseler olabilir arkadaşlar şu anda. Duygusal bir süreçten bahsediyorsak iş yeriyle de alakalı bu olabilir. Yani yöneticileriniz de problem yaşamanıza neden olan ara bozucu insanlar da olabilir. Ya da sevdiğiniz biri vardır. Burada üçüncü kişiler araya girmiş olabilir arkadaşlar. İyi enerjileri sömüren negatif enerji yükü üçüncü bir kişi var diyor. Bakın burada zaten direkt anlatıyor. Gördünüz mü? Bazen ise can yakıcı, yakıcı sözler sarf etmek. Arkadaşlar ee, ya iş yerinde ya da özel hayatınızda, ikili ilişkilerinizde ya da insanlarla ilişkilerinizde yıkıcı sözler sarf edilmiş olabilir. Bu süreçlerle ilgili bilginiz olsun diyor. Ya belki de özür dilemeniz gerekiyorsa özrünüzü falan dileyin, tamam mı? Eğer sizde dilenmesi gerekiyorsa da bu konuyu bilin. Yani e, ara bozucu kimseler de olabilir. E, onunla beraber üçüncü kişiler devreye girmiş olabilir. Bazen can yakıcı sözler sarf edilmiş ve bundan dolayı bu problemler yaşanıyor ya da bu uzaklık yaşanıyor olabilir. Size doğru gelecek biri var diye oradan bu bana direkt his olarak geldi. Sis. İkinci grubum için. <coughs> Evren mesajım sis diyor. Ortalık biraz sisli. Belirsizlikler, bilinmeyen faktörler veya kafanızın karıştığı durumlar söz konusu. Sis kalkana kadar dikkatli ilerleyin diyor. Arkadaşlar önünüzü göremiyor olabilirsiniz ama dikkat edin diyor. Yani ne yaparız? Sis ne yapar bizim? İşte örnek veriyorum, araba kullanırken bile sis lambalarımızı yakmadan yolumuzu göremeyiz. İşte ne bileyim, sisli bir durum varsa işte ne yapar? Daha yavaş gideriz, daha temkinli oluruz falan. Eğer böyle bir süreçten geçiyorsanız, kendi iç dünyanızda böyle bir durum varsa ortalık biraz sisli diyor, biraz dikkatli hareket et. Belirsizlikler ve bilinmeyen faktörlerden kaynaklı. Ve yüksek benliğiniz diyor ki o kadar da ciddi değil, rahatla. Burada da ne demişti? Burada ha, yüksek benliğiniz burada bolluk bereket vardı. Finansal güce sahip olacaksınız demişti. İkinci grup için bir şeyleri çok ciddiye almış olabilirsiniz arkadaşlar. İnanın ki hayat o kadar ciddiye alınacak bir şey değil. Zaten üç günlük dünya diyoruz. Ne kadar mutlu olabilirsek, ne kadar birbirimizi <clears throat> sevdiğimizi, bir, huzurlu hissedebilirsek ya da mutlu hissedebilirsek o kadar ömrümüzü güzel yaşadık deriz. Ne kadar aşkla, sevgiyle, tutkuyla yaşarsak bu ömrü, bu hayatı o kadar güzel olur değil mi? Yani problem ettiğiniz şeyler o kadar da çok ciddiye alınacak konular değilmiş. Biraz rahatlamanızı söylüyor kartlar. Ve bakın burada da diyor ki kardeşlik bağı, melek tavsiyemiz. Birlik, kardeşlik, insanlar arası bağ. İnsanlarla bağlarınızı güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hani böyle insanlara <clears throat> Yardımcı olabilirsiniz. İşte iletişimlerinizi arttırabilirsiniz. Sosyal çevrenizi arttırabilirsiniz. Daha çok insanlarla birlik beraberlik içinde hissedebilirsiniz. Ya da bir topluluğa hitap edecek olabilirsiniz. Ya da bir topluluğa girmek istiyor olabilirsiniz. Bu bağlarınızı güçlendirin diyor melek mesajlarınız. Ve Oracle kartımızdan gelen mesaj, bilmeniz gereken. <coughs> Bu ilişki kavuşmak kartı arkadaşlar. Bakın kuğular var. Aşıklar. Pembe pembe kuğular. Bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri gelebilir. Eğer ilişki istiyorsanız arkadaşlar eski de gelebilirmiş. Ya da yeni bir aşk da istiyorsanız o da olurmuş. Yani şu aralar kalbinize aşkı açın. Alın bunu. Hazırım. Yeni aşk istiyorum diyorsanız ben aşka hazırım ve bunu hak ediyorum. Sevmeyi, sevilmeyi hak ediyorum. İlgiyi, sevgiyi hak ediyorum. Ben değer görmeyi ve değer vermeyi hak ediyorum deyip böyle kendinize olumlamalarla bunu kalbinize aşkı açabilirsiniz arkadaşlar. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir dedi. Birini özlüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kişiyle kavuşacak olabilirsiniz. Bence çok güzeldi. İnşallah tez zamanda kavuşursanız bana da yazın, tamam mı? Ben de bu mutluluğa ortak olmak istiyorum. Ve üçüncü destem için, üçüncü grubum için sonbahar. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor diyor. Bu yüksek ben, pardon, bu evren mesajımızda. Geliyorum sonbaharda arkadaşlar. Sonbahara ne kaldı be şurada? Geldik zaten Temmuz'un yirmi birine. Bu arada açılımlar zamansız zamanlı niyetlidir arkadaşlar. Ne zaman bu açılım karşınıza geliyorsa o zamana niyet alarak dinleyin, olur mu? Ee, kalbin doğru, doğru yolu biliyor, o yöne doğru koş diyor yüksek benliğiniz. Arkadaşlar kalbinizi dinleyin. Zihninizle hareket etmeyin. Korkularınızı, o zihnin korkularınızı susturmanın bir yolu var. İbadet etmek de olabilir. Baş meleklerden yardım istemek, Rafael'den, Gabriel'den, Mikail'den, Uriel'den. Bunların meditasyonları var. Özellikle baş melek. Korkularınızı, kaygılarınızı ortadan kaldırır. Baş melek Mikail'le yapacağınız meditasyonlar size çok iyi gelecektir. Bana çok iyi gelmişti bu arada. Ben kendim dört baş melekle de çalışıyorum çünkü. Kalbiniz doğru yol, doğru yolu biliyor, o yöne doğru koş diyor. Yani zihninizi susturun, kalbinizi dinlemeyi öğrenin. Meditasyon size kalbinizi dinlemeyi öğretecek arkadaşlar. Zaten sezgilerinizle, hislerinizle doğru yolunuzu bulacaksınız. Kalbinizin ne istediğini öncelikle bir bulun, bir karar verin, sonra da o yöne doğru koşun diyor. Çünkü koş diyor. Bakın ben söylemiyorum. Yüksek benliğiniz diyor. Kalbiniz doğru yolu biliyor. O yöne doğru koş diyor. Koş diyor. Bak geç kalmış olabilirsiniz. Harmoninin melodisi, melek mesajımız, melek tavsiyemiz. Harmoni, dengeli yaşam ve uyum diyor. Bu ne demek? Dengeli bir hayatınız olsun arkadaşlar. Zihninizle kalbinizin arasında bir denge. Duygusal zekanızla E Q ile I Q'nun dengeli olması, insanlarla olan etkileşiminizde dengeli alma verme dengesini önemsediğiniz ve uyumlu olduğunuz, hayatla uyumlu, evrenle uyumlu, doğayla uyumlu, e, ilahi sistemle uyumlu olduğunuz bir süreci size tavsiye ediyor. Çünkü bir harmoni. Harmoni nedir? Böyle müzik. Sanki böyle bir müzik dinlerken huzurlu olursunuz ya. Bir harmoni var orada. İşte bu kart şu anda size bunu tavsiye ediyor. Uyumlu olun, dengeli olun hayatınıza. Dengeli, yani işte beslenmenize dikkat edin. Orada dengeli beslenin mesela. Uykunuzu dengeleyin. Her şey olabilir. Denge dediğimizde ne geliyor? Az uyuyorsanız oradaki az uykuyu dengelemeniz lazım. Çok yiyorsanız ya da az yiyorsanız ona göre bir denge lazım. Hayatla uyumlu ya da insanlarla uyumlu olmaya özen gösterin. Olur mu? Balık. Balık kartı, Oracle kartımızın tavsiyesi olarak hayallere daldığınız ve hayal kurduğunuz bir dönemde olabilirsiniz. Ya da bunları yapmanız olabilir, yapmanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Durumunuzu siz biliyorsunuz. Karşılıklı olmadığımız için ve kolektif bir açılım olduğu için kendi durumunuza göre alın lütfen. Hayaller, hayaller kurarsanız zaten manifestlemiş olursunuz. Hayalleriniz tezahür etmeye başlayacaktır. Korkulardan ve tedirginliklerden uzaklaşmanız lazım. Seçim yapmak zorunda olduğunuz bir süreçten bahsediyor bize. Balık kartı aslında hayalinizi kurduğunuz şeye karşı seçim yapmanız gerektiğini söylüyor. Neyi hayal ediyorsunuz? Bunu bir düşünün, olur mu? Ne hayal ediyorsanız bakın balık kartı onunla ilgili hareket etmenizi söylüyor. Çünkü bir seçim yapmak zorunda olduğunuz durumu söz konusu. Yeni bir iş olabilir. Eski işinizi bırakacaksınızdır. Ya da e, hayatınızda biri vardır ama farklı birini gerçekten kalpten seviyorsunuzdur. Ona doğru hareket edeceksinizdir. Durumunuza göre alın. Ya da ne bileyim farklı bir şehire taşınmak istiyorsunuz. Bu şehirde yaşamak istemiyorsunuz. Belki oraya doğru gitmeniz gerekecek. Ya da yeni bir neyse artık. Yani benim aklıma şu an gelmiyor. Sizin aklınıza geldiği kadarıyla değerlendirin bunu. Bu da üçüncü grubumuz içinde. Ve ne alalım şimdi? Hadi gelin. Kalbinizin bağlantılarıyla ilgili anın enerjisinde bilmeniz gereken, almanız gereken mesaj neymiş? Onun ruh hali ve durumu neymiş? Çünkü burada birazcık bana kalpsel durumlar söz konusuymuş gibi geldiği için ben burada kariyeri karıştırmayacağım da kalp bağlantılarınızla ilgili. Bakalım kalbinizdeki kişiyle ilgili şu anda anın enerjisinde almanız gereken mesaj neymiş? Onun ruh haliyle, kalbindeki hisleriyle ilgili size vermesi gereken mesaj neymiş? İlahi sistemi ve meleklerimin yardımıyla dört tane kart seçtim. Gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Ee, son yalnızlık, ateşli aşk ve araştırma. Arkadaşlar, sizi sınamak, öğretmek ve içinizdeki en iyiyi ortaya çıkarmak için hayatınıza girmiş. Artık hikayenizdeki rolü sona erdi diyor. Arkadaşlar, bu size gelen mesaj. Karşınızdaki kişinin sizi sınamak ve hayatta size bir şeyler öğretmek için karşınıza geldiğini söylüyor kartlar. Aslına bakarsanız kalp bağlantımız. Ve sizin en iyi olmanız için, kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmanız için hayatınıza girmiş ve hayatınızdaki rolü bitmiş. Ve yalnızlık kartıyla yalnız geçirdiği zaman ona kendisini daha iyi tanıma ve daha sağlam bir temel oluşturma şansı vermiş. Sizden ayrı olduğu dönemlerde bu kişi kendisini daha iyi tanıma ve sağlam bir oluşturma şansına sahip olmuş. Bakın, hem o size öğretmiş hem siz ona öğretmişsiniz. Tam istenilen ilişki değil mi? Olması gereken ilişki değil mi? İnsanlar birbirlerine bir şeyler katmalı deriz ya hep. Hani böyle gündelik, tabii ki eleştirmiyorum. Herkes istediği hayatı yaşayabilir. Ama gerçekten arada kalp bağlantısı varsa ve aşk varsa insanlar olumlu ya da olumsuz olaylarla birbirlerine tecrübe katmalılar değil mi? Şu anda bu kişiyle siz birbirinize aslında bir şeyler öğretiyorsunuz. Tam olması gerektiği gibi. Ateşli, ilk önce araştırma kartını okuyacağım. Yeni birisiyle çıkıp çıkmadığınızı öğrenmek için gizlice etrafı gözetliyor ve arkadaşlarına sizin hakkınızda sorular soruyor. Arkadaşlar, ortak tanıdıklarınız var mı? Onlardan sizinle ilgili hayatınızda biri var mı yok mu bilgi almaya çalışıyor olabilir. Ya da fake hesaplarla sizin hakkınızda e, Instagram adresiniz, işte, çok özür dilerim, sosyal medyanızdan, özür dilerim YouTube, özür dilerim YouTube, özür dilerim YouTube. Bilmiyorum burada ceza işlem var mıdır ama ben e, farklı bir platformda farklı bir işte şeyi, platformu adını söylememiz gerektiğini biliyorum. Çok yeni olduğum için. Kusura bakmayın. Araştırma. İşte bakın burada ne yapıyor olabilir? Sizi farklı sosyal medya hesaplarınızdan gözetliyor olabilir. Bununla beraber e, fake hesaplarda kullanıyor olabilir. Belki bireysel hesabından, eğer birbirinizi engellemediyseniz, ki engeller vardı, engellemiş olabilme ihtimali çok yüksek. Sizinle ilgili araştırmalar yapıyormuş arkadaşlar. Yeni birisi var mı yok mu? Herhalde ona göre hareket edecektir diye düşünüyorum. Yeni birisi olsaydı siz de burada olmazdınız herhalde diye düşünüyorum. Eğer yeni birisi varsa arkadaşlar lütfen burada olmayın, olur mu? Başkası, yani aklınıza gelen ilk kişinin dışında biri varsa bence burada olmayın. Kafanızı karıştırmayın. Yolunuza bakın. Çünkü en büyük sadakat kendinizedir. İnsanların e, kendi istedikleri zaman sizin hayatınıza girmesi değildir mevzu.
İnsanların e, sizin ihtiyacınız olduğu zaman yanınızda değillerse ve yanınızda olmak isteyen, daha size sevgi ve şefkat, ilgi gösteren insanlar varsa, burada o sizin yanınızda olmayı seçmeyip farklı kişilerle, farklı ortamlarda olmayı seçmiş insanlara sadakat göstermeniz kendinize olan sadakatsizliğinizdir arkadaşlar. Lütfen e, eğer yeni birini aldıysanız ona odaklanın hayatınıza. Eğer almadıysanız kendinize sadık olun önce. Çünkü insanların boş zamanlarında size gelmesini beklemeniz kendinize olan sadakatsizliğiniz ve merhametsizliğiniz arkadaşlar. Önce kendinizi sevin, önce kendinize şefkat gösterin, önce kendi zamanınızı, kendinizi ne kadar değerli olduğunu anlayın. Çünkü siz sevmeyi ve sevilmeyi, ilgi görmeyi, onunla beraber sıkıntılarınızı paylaşacağınız insanlarla birlikte olmayı ya da mutluluğunuzu paylaşacağınız insanlarla birlikte olmayı hak ediyorsunuz. Bunu hak ettiğinizi bilin. Ben bunu hak ediyorum deyin. Olur mu? Evet, gelin bakalım son kartımız ateşli aşk. Onun kalbini ateşe verdiniz. Ruhunda sürekli yanan ve söndürülemeyen bir ateş yaktınız. Doğal ve inkar edilemez bir bağlantı oluştu diyor. Arkadaşlar, ee, doğal ve inkar edilemez. Ne kadar doğallık, samimiyet içerir değil mi? O yüzden tabii ki de çok güzel sevildiğinde insanların kalbinde ateş yakarsınız. Yani siz güzel sevmekten vazgeçmeyin ama önce kendinizi sevin, olur mu? Sonrasında da karşınızdaki insan kıymetini bilirse, hayatınızda olmayı hak ederse onu hayatınıza almayı bakın bir değerlendirin. Yani e, se- sadece sevdiğiniz için değil, o bunu hak ediyor mu? Sizin kadar kıymetli ve değerli birinin hayatında olmayı hak ediyor mu? Bunu sorgulayın, olur mu? Önce kendinizi sevin. Sonrasında sizi seven insanlar arasından hayatınıza almak istediğiniz insanı seçin. Yani hak eden insanlar sizin sevginizi, sizin şefkatinizi, sizin merhametinizi ve ilginizi, zamanınızı hak eden insanları hayatınıza almaya özen gösterin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel bir açılım olmuştur. Eğer beğendiysek ve uyumlandıysak lütfen ve lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı ve e, yorumlarda farklı açılımlar istiyorsak benimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada yorumla ilgili, yorumlarımla ilgili şu anda şehir değişikliği ile ilgili bir planım var. O yüzden Wi-Fi bağlantısı biliyorsunuz taahhütlü oldu. Onu taşımakta odur budur uğraşmayayım diye. Şöyle bir çok kısa bir zaman içerisinde Wi-Fi olayını çözeceğim. Ya şehrimi değiştirip çözeceğim ya da burada kalmaya karar verip çözeceğim. O yüzden bu teknik problemden dolayı yorumlara cevap veremiyorum. Ama hepsini okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Beni çok mutlu ettiğiniz yorumlar alıyorum. Beni de çok motive ediyor.
İnşallah devamında da böyle size iyi gelecek yorum açılımlar yaparak sizi de motive etmeyi hedefliyorum. İnşallah tabii ki ne geliyorsa onu anlatacağım ama önce sizin kendinizi değerli hissetmeniz benim için en önemli şey. Çünkü hedeflediğim şey önce sizin sağlığınız, mutluluğunuz ve huzurunuz. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Tekrar yeni açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bay bay.